Alternatif Tahminler kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, sıra geldi T F F birinci Lig videomuza ve başrolde tabii ki Caner var. Caner, hoş geldin kardeşim.
Merhaba, hoş bulduk. Görüşmeyeli nasılsın?
Valla çok uzun zamandır olmadı görüşmediğimiz, <laughs> bayağı yakın zamanda görüştüğümüz için iyi, aynıyım.
İyi, güzel, sevindim.
Ne yapalım, maçlara girelim mi hemen?
<laughs> Hemen girelim o zaman hızlıca.
Girelim abi. Bandırma Spor, Bolu Spor diyelim o zaman.
Bültenimizin ilk maçı.
Evet.
Bandırma, yani bu maçı değerlendirirken bültendeki aynı saatteki diğer maçı da el atmamız gerekiyor.
Tabii.
Çünkü lider ve ikincinin maçı var.
Evet.
Bandırmamız da üçüncü sırada yer alıyor.
Aynen.
Liderimiz elli dokuz puanda Ankaragücü ve ikinci sırada yer alan Ümraniye'nin puanı elli altı.
Evet.
elli iki puanlı Bandırmaspor'un şu anda ilk ikiyi yakalama şansı var. Nasıl böyle bir şansı var? Bu ikisi oynarken mutlaka en az bir takım zaten puan kaybedecek. Hele ki bu puan kaybeden takım Ümraniye olursa Bandırma için hani alacağı üç puan direkt ballı kaymak olur.
Tabii. Evet.
elli beşe gelir, of der.
Tabii ki.
Beraberlik çok daha iyi olur.
Evet.
elli beşe geldiği anda zaten birisi altmış, birisi elli yedi puana gelmiş olur.
Aynen.
Çok tatlı bir bareme girmiş olur olay. Bandırmayı çok daha istekli göreceğimizi düşünüyorum ben bu hafta.
Mantıklı. Ne diyeceğini tahmin ediyorum artık.
Ee, maç sonucu bir bir yetmiş altı oranla ana bahsim hem de kuponumun ilk maçı olacak.
Okey. Vay. bir yetmiş altı ile giriyoruz diyorsun bültene.
Hı hı.
Uydu baba. O zaman Ümraniyespor M K Y Ankara Gücü diyelim. Aynı saatte demiştik zaten.
Senin tahminin nedir peki Bandırma'ya?
Ben de aynısını aldım. O yüzden çok da üstünde durmadım. bir yetmiş altı.
Tamam.
Senin oranına daha çok saygı duyuyorum diyeyim. Bir de kupona da dahil etmediğim için çok da üstünde durmadan da geçiyorum.
Hı hı.
Bu maçı aldım ama bak mesela iddialı da bir giriş yaptım. Maç sonucu sıfır üç oran abi. Aklımdaki skor bir bir.
Mantıklı.
Onu söyleyeyim bu arada. Aklımda bir bir gibi bir skor var. O yüzden iki üç gol de çok öne çıkıyor.
Zaten az önce maçın durumuyla ilgili az çok bir bilgi verdik.
Evet.
Sıralama özellikle elli dokuz elli altı elli iki şeklinde gidiyor.
Evet.
İki takım da iki haftadır kazanamıyorlar.
Tabii.
İki haftada beşer puan kaybettiler. Çok ciddi bir oran. Yani Ümraniye iki haftayla kazanarak kapatmış olsa şu anda altmış bir puanla liderdi.
Zaten Bandırma'nın bu kadar potaya dahil olmasının sebebi de o puan kayıpları oldu.
E tabii ki. Yani o yüzden ben iki takımdan da gol bekliyorum burada.
Evet. Evet.
E, golü yiyen saldırmak zorunda kalacak.
Evet.
Çünkü dediğim gibi elli dokuz yaparsa Ümraniye Ankaragücü'nü bayağı sıkıştıracak artık.
Evet.
E, hele ilk önce golü Ankaragücü atarsa altmış ikiye gelecek. Bu sefer Ümraniye sıkışacak.
Tabii.
İkisi de birer tane gol atsın. Ondan sonrasında artık iyi olan kazansın diyeceğiz.
Peki kazanmasın abi, berabere kalsın işte, biz de onu istiyoruz değil mi?
E, tamam, berabere kalsın. Bandırmamız da gelsin.
Sen karşılıklı gol aldın sonuç itibariyle.
Tabii ki.
Tamam.
Hı hı.
Geçiyorum baba. Gençler Birliği Keçiören Gücü diyelim abi.
Evet, saat on altı maçımız Gençler Birliği Keçiören. Akşamüstü seansında Gençler Birliği Keçiören maçı. Burada açıkçası sıfır olma ihtimali yüksek bir maç. Üst de olur, alt da olur. <laughs> Yani dengesiz olan maçlardan bir tanesi aslında bu maç.
Ha. Ben karşılıklı gol var aldım.
Ee, sıfır sıfır olabilecek bir maç.
Ne diyorsun? Vay.
O yüzden çekiniyorum.
Peki.
Gençler Birliği biraz elini kolunu karıştırabiliyor maçlarda.
Hı hı.
Gol bulma konusunda. Kapatırsa, yani Eze'yi durdurduğu zaman Keçiören'e bayağı bir zorluk çıkartabilirler.
Tabii.
Ama Eze'yi durdurabilecekler mi? O önemli.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, sistem kuponunda maç sonucu iki direkt alınabilir Keçiören.
Tamam.
Ama benim buradaki ana bahsim sıfır iki çifte şans olacak. Ama sıfır iki çifte şansı biz nasıl oynuyoruz arkadaşlar?
Başka türlü yapıyoruz.
E, handikap bir Keçiören kazanırı tercih ediyoruz.
Evet.
Burada zaten Keçiören galibiyeti maçın beraberliğinde cebimize almış oluyoruz. bir kırk ikilik oranı var.
Çok mantıklı. Peki uydu. Geçtim o zaman, böyle herhalde banko gibi göreceğimiz bir maça geliyoruz abi. Adana Spor demeyelim.
Deme onu deme.
Gibi diyebilirim sadece. Yoksa bunu bankodur asla abi.
Gibi.
Kesinlikle bizim olayımız değil. Balıkesir'le karşılaşacak Adana Demirspor. Ben maç sonucu bir ve bir buçuk üstü dedim.
Evet.
Bir sürü oran var. Hepsi birbirinden mantıklı tabii ki. Ama o kısmı sana bırakacağız.
Ya şimdi çok ilginç bir şey yani. Bana ilginç gelen bir nokta var şurada.
Nedir?
Ee, Adana galibiyetini bir yirmi sekiz olarak almışlar.
Evet.
Tamam, güzel. Direkt ana kuponu değerlendirilebilecek bir şey aslında. Yani T F F'nin dokuz maçında tek kupon yapacaksan direkt biri almak caziptir bir yirmi sekiz.
Evet.
Neredeyse yüzde otuz oranında değerlendiriyor kuponunu.
Tabii.
Benim dikkatimi çeken şu oldu. Adana'nın iki farklı galibiyeti iki sıfır iki.
Allah Allah ya.
Birden bir yapması Adana'nın bir doksan. Şimdi az önce
Sadece biri de yüksektir onun. İlk yarı bir daha bile yüksek olabilir. Çünkü o hatayı hep yapıyor zaten iddaa.
mesela sistem kuponuna Keçiören'i koyan arkadaşlar buradan düz handikapı alabilir. Belli olmaz, ilk yarı sıfır sıfır biter, ikinci yarı iki sıfır da bitebilir.
Tabii. Olabilir.
Keçiören galibiyetin yanına sisteme koyabilir mesela.
Mantıklı abi.
Senin söylediğine gelecek olursak bir buçuk üst ve maç sonucu bir bir elli üç oranla gayet güzel.
Evet. Evet.
Benimki bir tık daha geri çekecek işi. Ben burada Adana'nın bir buçuk üst gol atacağını bir kırk oranla tercih ediyorum.
Tamam. Peki. Onun oranı birazcık daha nispeten yüksektir benimkinden diye düşünüyorum.
Yok, seninki daha yüksek.
Ha öyle mi? Güzel.
Hı hı.
Geçtim baba o zaman. Manisa Futbol Kulübü ile Samsunspor maçı. Bak bunu da ben ana kuponuma koyacağım mesela. Karşılıklı gol var diyeceğim.
Birisinin iç saha, birisinin dış saha maçları. Karşılıklı gol vara yatkın maçlar zaten.
Evet.
Çoğunda da oluyor. İki buçuk üstü zorlar mı? Zorlayabilir. Karşılıklı gol alıp çıkmak daha temiz geliyor maçta.
Mantıklı.
Ana bahsim benim burada. bir sıfır çifte şans olacak. bir otuz sekiz. Bu arada bir otuz sekiz yanlış hatırlamıyorsam senin de uğurlu oranın gibi bir şey miydi?
Sihirli. Tabii sihirli oran.
Değil mi? Sihirli oranında.
Aynen.
Yani ben Manisa'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Peki saygı duyarım vallahi. Bir şey diyemiyorum. Ben karşılıklı gol almayı tercih ediyorum. Sonuçta Samsun ama bir bire de gebe maç.
Samsun'dan benim umutlarım tükendi.
Evet.
Son dönemde Samsun'un kazandığı bir maç var. O da gitti Erzurum'a, Erzurum'da yendi.
Evet.
Erzurum'un da durumunu az çok biliyoruz.
Tabii tabii tabii.
Tat vermeyen bir Erzurum vardı. Onu yendi. Bu arada maçın galibi biraz daha yaklaşmış olacak playoff potasına.
Tabii tabii. Ben Samsun'u istiyorum tabii.
Yani Manisa maçı aldığı an Samsun üstüne çıkacak.
Sen... Evet doğru. Bu arada Erzurum demişken Erzurum bu hafta bay geçiyor sanırım. Doğru değil mi?
Evet evet dediğim gibi galibiyeti alan direkt playoff'a bir tık daha yaklaşır.
Evet.
Ki Manisa nereden nereye geldi? Çok daha arkalardaydı Manisa.
Evet.
Aldığı sürpriz galibiyetlerle Ozegovic faktörü bence biraz daha etkili oldu.
Evet.
Ön taraftaki zenginliği arttırdı. Direkt kendisi gol atmasa da, çünkü şu ana kadar bir gol atabildi Manisa formasıyla.
Evet. Golü az ama boş koşuları vesaireleri güzel koridor açıyor.
Ee, çok güzel alan açıyor. Aynen öyle, etrafını güzel koridorlar açıyor ve buradan da güzel işler çıkıyor.
Evet. Peki geçiyorum maçı.
Evet, şimdi geçelim.
Bu arada bir skor soralım Caner. Hangi maça skor soralım?
E, liderin maçına gidelim.
Olur.
Ümraniye Ankara Gücü.
Tamam. Onun maçını soralım. O zaman bir tane V I P verelim. T F F videolarımızda hiç öyle bir şey Vermedik şimdiye kadar. Bir tane V I P katıl üyeliği ikram edelim bir ay boyunca.
Olur.
Tamam. Bu maçın o zaman skorunu yorumlara yazın dostlar. Kazanan bilen bir kişiye de çekilişle bir ay boyunca V I P katıl grubumuzda ağırlayacağız diyelim. Devam ediyorum. Denizli Spor, Tuzla Spor.
Evet. Yüksek orandan galibiyet beklediğim bir maç burada.
Yeah, süper.
Konuşalım. Yani şimdi şöyle bir durum var.
Sevindik.
Denizli biliyorsun potadan çıkmaya çalışan bir Denizli var. Mesut Bakkal'ın Denizli'si.
Evet.
Ve tam tersi potaya doğru balıklama hareket eden bir Tuzla var. Maçı kazanması durumunda Denizli Spor önümüzdeki haftaya başlarken oh diyecek, potadan çıktım.
Evet, diyecek bunu.
Çünkü maçı kazandığı an zaten banko olarak bir kere Tuzla'yı altına alıyor.
Tabii ki.
Yani otuz beş puan takımlardan birisini daha altına alma ihtimali çok yüksek.
Evet. Evet.
Mesut Bakkal böyle bir fırsatı değerlendirecektir diyorum. iki otuz ikilik ev sahibi galibiyeti e, güzel.
Katılıyorum sana. Evet.
Bunu sen değerlendireceksindir muhtemelen ama ben sistem içinde düşünüyorum bunu.
Tabii ki. <laughs> Hiç girme. Bari sen girme. Bari sen kendini yakma diyeyim ben sana. Benim bir deli kuponum var Caner yine.
Yok. Sistem hani şey var ya, bankolu sistem var ya.
Ha tabii tabii.
Bankolu sistemin bankosu yapacağım bunu.
Aynen aynen mantıklı. Bak burada ne diyeceğim. Deli kuponumu alıyorum sahneye abicim. Ümraniye maçı maç sonucu sıfır diyeceğim. Denizli maçı maç sonucu bir diyeceğim. altı doksan altı yani yediye yakın bir oran. Geçen hafta dokuzdu, bu hafta yedi ile falan idare edin diyelim. Geçen hafta on muydu yoksa öyle bir şeydi değil mi?
sekiz yüz doksan altı.
Ah güzel. Bu hafta da bu sefer yediye düştük baba. Bu da denenebilir diyoruz. Devam ediyorum. Menemen Spor, İstanbul Spor baba.
Bu arada Denizli Spor için tabii ki ana kupon olarak değerlendirmek isteyenlere ayrıyetten Denizli'nin kaybetmemesinin bir otuzluk oranı var.
Vay güzel, tatlı. O da değerlendirilebilir. Yine bir handikap oraya yazacağız.
Yani bir yirmi sekiz şimdi siz bakacaksınız yani çifte şans bir yirmi sekiz göreceksiniz ama bizim handikaplı oynama olayımızla oynayacaksınız. bir otuzu alacaksınız oradan.
Evet doğru.
Mesela o bir otuzun yanına işte ne vardı? Manisa vardı bir otuz sekiz. Bak ikisini aldık. Gayet tatlı bir oran oldu. Hadi bir de Adana maçını aldın orada diyelim. Mesela bir yirmi sekiz, bir otuz sekiz, bir otuz, iki on, iki yirmi oran çıkartır yani.
Fazla. Fazla çıkar hatta.
Değil mi?
Aynen. Geçtim baba. Manisa İstanbul'a ne diyorsun? Ben maç sonucu iki diyeceğim mesela buna. bir altmış üç.
Yani benim İstanbul maçları için ana bahsim biliyorsun her zaman için ikinci yarı daha çok gol var olacak.
Biliyorum.
Ee, geçen hafta gerçekten ikinci yarı gol olmaması <laughs> bence mucizeydi.
Peki. Evet. Peki. Geçiyorum baba o zaman. Bursa Spor, Kocaeli Spor diyeceğim.
Hı hı.
Ben hiç almayacağım bu maçı. O yüzden olduğu gibi sana bırakıyorum. Ne yorumu varsa dinleyelim.
Burada artık Bursa için de nasıl ki Denizli için çok hayati bir konumda ise maç, Bursa için de hayati konumda bir maç.
Evet.
yirmi sekiz puandasın ve üzerindeki Kocaeli ile otuz üç puan durumunda. Bursa maçı aldığı takdirde otuz bir yapar.
Evet.
Ama kaybettiği takdirde en yakın rakiple sekize çıkmış olur puan farkı.
Evet.
Dönülmez akşamın ufkundayım diye arkadan müzik girmeye başlar. Ama ve lakin Bursa maçı aldığı takdirde ben de varım diyecektir.
Aynen öyle.
Golü yiyen tarafın mutlaka baskı kuracağını ve gol bulacağını, iki tarafın da birer tane gol atabileceğini düşünüyorum.
Peki.
bir bir bitme ihtimali yüksek bir maç ama sanki Bursa alacakmış gibi geliyor bana.
Hı hı.
Yani muhtemelen taraftara gidecektir maça.
Peki. Geçtim baba. Eyüpspor Altınordu haftanın son maçı.
Sondan başlayayım cümleme.
Tamam.
Bültenimize başladığımız ilk maç Bandırma maçını ana kuponumuza koymuştum bir yetmiş altı ile.
Peki.
Buradan da ana kuponumuza Eyüp maçını alacağım.
Ne alacaksın?
Eyüp'ün bir buçuk üst gol atarını bir elli dört oran ile alacağım.
Peki, saygı duyuyorum. Ben deplasman sıfır buçuk üstü bir kere alıyorum kafadan.
Ee,
Bir. Aynı zamanda maç sonucu iki dört yetmişten bu sefer böyle Denizli gibi güvenerek vermiyorum Allah için ama
hani bir söz vardır, bilir misin?
nedir?
Papaz her zaman pilav yemez.
Ya yemez de Altınordu bayağıdır yiyor be abi.
Bu sefer Eyüp'ün galip gelme ihtimali çok yüksek bir kırkla.
He.
bir kırkı ben riske eder miyim? bir kırk için para bağlar mıyım? bir elli dörde en azından iki tane gol atmasına riske etmeyi tercih ederim.
Uyar peki.
Sonuç olarak iki ikiyi de cebime almış oluyorum. iki sıfır.
Tabii tabii.
Yani Eyüp'ün iki gol attıktan sonra maçta ne olursa olsun ben umursamayacağım.
Tabii haklısın. Bu arada benim ana tercihim maç sonucu iki değil, deplasman sıfır buçuk üstü.
Hı hı.
Onu da söylemiş olalım.
Evet. Yani şöyle bir şey oldu. Eyüp bir buçuk üst atar.
Evet.
Bandırma kazanır. iki yetmiş oran var.
iki yetmiş.
Riski arttırmak isteyen Bandırma'nın bir buçuk üst atarını alabilir burada kendine.
Evet. Vay peki.
Orada da gayet tatlı bir oran çıkar. Ben şöyle bir şey yaptım. Bir tane sistem kuponu çıkardım.
Tamam.
Keçiören galibiyeti iki yetmiş beş.
Tamam. Peki. İşaretledik.
Bandırma Spor'un iki gol atarı bir seksen yedi.
Vay peki. Okey. Onu da işaretledik diyelim en üstte.
Diğeri de Adana Spor'un iki farklı galibiyeti.
Vay.
Yani handikap biri.
Yani bunu sistem yapacaksın tabii bunu.
iki üç sistem yapılabilir.
Tamam.
Örneğin beş misli yaptığımızda totalde yirmi liralık bir ödeme yapmış oluyoruz.
Evet. Tabii.
Bu şekilde direkt geldiğinde yüz yirmi dört lira, yani aşağı yukarı beş misli oranında kazandırmış oluyor.
beş altı katı. Evet. Güzel abi.
Maçlardan da bir tanesi yatması durumunda da neredeyse yirmi lirayı aynen geri iade etmiş oluyor zaten.
Aynen kardeşim. Bu arada
Yani üçte iki yapmamız buradan en azından parayı bize iade ettirebiliyor.
Peki bu arada ben de ideal kuponumu söylemiş olayım. Samsunspor'un karşılıklı gol varı. Bunun yanına da Altınordu'nun bir tane golünü alacağım ben de Caner. Bu da benim ideal kuponum olsun abicim. İlave edeceğim bir şey yoksa da bitiriyorum.
Videomuz saat on itibariyle vizyona girdiğini düşünecek olursak Bandırma ve Ümraniye maçlarını bay geçerim aradan.
Okey. Tamam.
on altı maçı Gençler Birliği Keçiören maçına kadar, yani saat on beş otuza kadar yedi yüz elli beğeniyi görürsek burada totalde kalan yedi maçtan da ayrıyetten bir kupon daha yapıp ana kanalımıza vereceğiz.
Uydu. Bana uydu. Güzel teklif. Sevdim bunu.
Tamam, o zaman anlaştık.
Tamam. Okey. Bir de WhatsApp grubumuz var. Ondan da çok kısa bahsedelim. Caner aslında bu T F F bahislerinin, kuponlarını vesairelerini hepsini zaten WhatsApp'ta paylaşıyor. Canlıları da tabii WhatsApp'ta veriyor. Özgemiz keza aynı şekilde La Liga'ları öyle yapıyor. Ben kornerleri veriyorum. Umut N B A kuponlarını paylaşıyor. Hafta sonu yüzün üstünde canlı tahmin paylaşıyoruz. Gelmek isteyenleri de bekleriz diyelim ve bitiriyorum Caner.
Son bir şey daha hatırlatayım WhatsApp'la alakalı, madem WhatsApp dedin.
Tabii. Okey.
Ee, mesela WhatsApp'ın geçen hafta şöyle bir faydasını gördük. Dörtlü bir kupon yaptık. Bunu sistem yaptık.
Evet.
üç dört sistem yaptık. İki maçımız gelmişti. Sonra yanılmıyorsam üçüncü maçta yapmıştık diye hatırlıyorum sanki.
Evet. Evet, Evet evet doğru.
Neyse ne yaptık biz? Maç saati yaklaştığında kadroları gördük. Baktık ki aa, iş değişti.
Evet.
Yani iş, daha farklı bir durum oluştu. iki üç golde kalmayacağını gördük. Bu sefer karşılıklı gol aldık maça.
Evet.
Hop oradan bir seans kuponu patlattık.
Tabii.
Seans kuponundan kâra geçtik. Ha, ne oldu?
Evet.
Şey gelmedi. Sistem kuponumuz üç maçta kaldı ama en azından amorti etti kendini.
Evet, kendini kurtarmıştı o kupon.
Yani o WhatsApp'ta olan arkadaşım ne yaptı? Seans kuponunu değerlendirerek kâra da geçmiş oldu.
Evet abi. O gün zaten ekstra başarılıydı T F F'de. Evet.
Kesinlikle.
Okey, o zaman bitiriyorum kardeşim. Başka bir şey yoksa.
Bitirelim o zaman. Herkese bol şanslar.
Herkese bol şans dileyelim. Mutlu güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Öbür kanalımızı da takip edin. Bilmeyenler vardır belki. İddaada Kazananlar Kulübü. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.